İşte bu benim yaptığım resim.
Aferin kız Cimbom. Kurabiye bile yapamayan kazulet bir insanın böyle resim yapması çok enteresan ha.
Seni çok üzdüm. Ama artık sensiz yapamayacağımı anladım. Beni affedebilecek misin?
Seni affetmesem buraya kadar gelir miydim Gülcüm?
Yani kusura bakma Elçinom ama babişkom bence hiç haksız değil.
Damla, bu mevzular aşar seni, hiç dalma istersen boğulursun.
Amca!
Ne amcası lan?
Amca!
Hapishane ziyaretine gelmiş gibiyim ya.
E sen iyi yine ziyaretçisin, ben burada direkt hapisteyim Ceyhun.
Üzülme aşkım üzülme. Sayılı gün çabuk geçer.
Sürekli etrafında, belki burnunun dibinde aşk var. Etrafında sana kardeşten daha derin bir şeyler besleyen birileri var.
Ceyhun Samiyeli burada mı?
Evet benim.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Doğru söyleyin. Siz benim içkime ne kattınız? Söyleyin. Zarifçe öldüreceğim.
Okula iyice bir bak. Zira bu okulu son görüşün olacak.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.